Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köfteli yoğurt çorbası yapacağız. Hem yapımı çok pratik, çok da lezzetli, doyurucu bir çorba. Hemen yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle tenceremizi ocağa aldık. Kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Tarifin e, detaylı ölçüleri net bir şekilde açıklamaya yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı pirinç ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını örtüyorum. Pirinçlerimiz yumuşayana kadar e, pişiriyoruz. Bir kenardan da e, sosunu hazırlayacağız. Bunun için uygun bir kabımıza toplam iki su bardağı yoğurt alıyorum. Üzerine un ilave ediyorum. Ve bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla da tuz ekliyorum. Tuzu kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız. Şimdi şöyle bir güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptım. Bir kenardan da e, kontrol ettim. Pirinçlerim yumuşamış. Şimdi hazırladığım sosun üzerine bu pirinç suyundan iki üç kepçe e, suyunu alıyorum. Sosumun üzerine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sosumu da boşaltıyorum. Tekrardan çırpıyorum. Bu şekilde devamlı çırpmanız gerekiyor, çorbanızın kesilmemesi için. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Bir kenardan köftelerini hazırlıyorum. Bunun için kıymamı kabıma alıyorum. Üzerine az bir miktar un, yani bir yemek kaşığı, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bunları güzelce bir yoğuruyorum. Köftemi güzelce yoğurdum. Şöyle kenara az bir miktar e, yağ da aldım. Elime sürmek için ki e, köfteye şekil verirken elimize yapışmasın. Şimdi böyle az bir miktar aldım elime. Yaklaşık fındık büyüklüğünde.
Şimdi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Fındık büyüklüğünde bir parça alıyorum. İki elimin içinde, yani avucumun arasında yuvarlıyorum. Bu kadar basit. Bu arada aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Her zaman ilk görüşte geri dönüş yapıyorum. Hepsine bu şekilde devam ediyorum ve köftelerimin hepsine şeklini verdim. Bir taraftan karıştırmaya devam ediyorum. Ve böyle tereyağı, az bir miktarda sıvı yağım var. Onların da ölçüsünü yazıyorum, merak etmeyin. Güzelce tereyağımı erittim. Üzerine hazırladığım köftelerimi ilave ediyorum. Köftelerimizi kızartıyoruz. Zaten birkaç dakikada hemen kızarıyor. Köftelerim yeteri kadar kızardı. Öyle çok uzun kızartmanıza gerek yok. Altını kapattım. Bir yemek kaşığı kuru nane ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada köftelerinizi çok böyle sert bir şekilde e, hırpalamayın yani karıştırırken. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi kızaran köftelerimizi yağ ile birlikte çorbamızın üzerine boşaltıyoruz. Güzelce kalan yağını da ekliyorum. Ve şimdi dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Evet, çorbamız hazır. Altını kapatıyorum ve servise hazırlıyorum. Ve işte çorbamız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şöyle kaşık yardımıyla da göstereceğim daha iyi görebilmeniz için. Bakın kıvamı çok güzel. İstediğimiz kıvamda. Böyle hafif koyu bir kıvam. Ve hiçbir şekilde çorbamız kesilmedi. Sizin de gördüğünüz gibi. Köftelerimizi de gösterelim. Bakın köftelerimde hiçbir şekilde dağılma olmadı.
Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok da lezzetli. Dediğim gibi kısa sürede de hazır oluyor. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.